Sağa yatırırsak sağa doğru dönüş gerçekleştiririz. Kendimize doğru çekelim de artık kurtaramayız onu.
Hareketlerinden olmuş herhalde. Fark ettim. Ya ben hiç dolanmadım. Ulaşma Bakanlığı
Selamlar, saygılar herkese. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Evet, şu anda hava karanlık. Ben videoyu çünkü öyle çok böyle birden başlattım. Hiç giriş yapmak da aklıma gelmedi. En sonunda giriş yapıyorum ve siz bunu yeni görüyorsunuz. <laughs> Fare gibi duruyor. <laughs> Neyse hadi videoyu <laughs> izleyin. Hadi görüşürüz. Çok şey bir video. Plansız bir video oldu. Nereye geldik biz? Bir bakanlık tanıtımına geldik. Her şeyi böyle tanıtıyorlar. Çok güzel. Şimdi orayı göstereceğim size. Şu anda ne yapıyorlardı lan burada? Ne yapılıyordu burada? Burada ne yapıyorlardı?
Cumhurbaşkanı senfonisi.
Hayır hayır, burada ne izliyorduk? Ne izliyorduk burada? Niye durduk?
Nerede?
Burada niye durduk?
Uçak simülatörüne gireceğiz.
Ha burada durduk şimdi. Şuradaki uçak simülatör. Göster orayı da.
Orası araba.
Nerede uçak simülatör?
Yok o helikopter. Nerede?
Ha şurada uçak simülatör var. Ona gireceğiz. Böyle değişik bir video oldu. Sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Mikrofonum da yok. Şimdi biz burada sıra bekleyene kadar size yerli araba göstereceğiz.
Ne aldım ben?
Ben arabadan bir çek. Gel arabayı da çek. Bu araba. Şu anda neredeyiz? Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu diyor. Orayı da göster.
Kestik.
Allah Allah, sen çıkmasın. Burada bir şey yok ki. Geri dönelim.
Şuradan geçebiliyoruz.
Ha, geçebiliyoruz mu?
Geri çekersek yavaşlarız. Sağ tarafımızda stickimiz mevcut. O. Kendimize doğru çekersek uçak kalkış yapar. Takla atmak isterseniz stick'imizi sağ elimizdeki sağa veya sola yatırabiliriz. Böyle yaparız. Sağa doğru dönüş yapmak için sağ pedala basıp stick'i hafifçe sağa yatırırsak sağa doğru dönüş gerçekleştiririz. Kendimize doğru çekelim de artık kurtaramayız onu.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Şimdi kontrol solda göstergemiz var. Diğer relax bölümü. Orası 160-170'e geldiği zaman sağdaki hafifçe geri doğru çekebilirsiniz. Evet. Yaklaşık 15 dereceyle tırmanmaya başladık. Buradaki haritadan konumumuzu da görebiliriz, veya alabiliriz. Aynı sembolojik burada da var. Bu ekranda gördüğünüz gibi.
Buna bakıyorum da kardeşim.
Yani burası daha devam ediyor değil mi? Ya da şey, ha yok.
Yok lan sand almışım.
Boost'a bakmıyor mu?
Yok lan şu an sand aldım.
Boost nedir o?
Burada şey ya, aralıklara yükseliyor, aralıklara şey buzlar falan geliyor.
Bunlar şey coinlere mi satıyorsun? Onlara altcoin mi deniyor?
Şu an evet, altcoin aldım. Şey, Ethereum'un altındaki Sandcoin'i aldım. Onu alıp satacağım. Satıp para kazanacağım.
Hızımız da knot cinsinden. Bir knot ortalama 1.8 km saate karşılık geliyor. Basit olarak 2 ile çarpabilirsiniz. Şu anda yaklaşık olarak 8 km hızla uçuyoruz. Hocam süremizin sonuna geldik.
Buralara çeksene kardeşim.
El hareketlerinden anlıyor herhalde. Sesten ziyade. Peki ne kadar süre sürüyor bir
Şu an birkaç tanıtıma falan baktık. Arkadaşlar sanırım bölümü bırakıp başka bir şeye seçebilirim ileride. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geldik, böyle Ebru'lar falan yaptırmışlar. Bir şey diyeceğim. <laughs> Sorsak bize de yaptırırlar mı Ebru'yu? Ben de yaparım. Baksana.
Farkındaysan güzel sanatlar mezunuyuz.
Yani buraya beni sorsalar daha iyi yaparım.
Bir ne derse haberim olsun. Aynen.
Hocam boşa çıksın geleceğim ben.
Varsa, ne varsa bak.
Boşa çıksın ben de geleceğim.
İlçe müdürüydü. Benim zamanımdan bir dönem önce.
Merhaba. <laughs> Biz de yapabilir miyiz? Tamamdır.
Karavan başımız vardı. Gemiyi götürdü.
Aha.
Melih Gökçek denizi, toprağın altına deniz getireceğim dedi, demedi mi? Ankara'ya deniz getireceğim dedi Melih Gökçek. Toprağın altına.
Ben Çorum'a
<laughs> Sen yenmiştin.
Nerede? Nerede?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ya.
Burada mı?
Volkan.
Başından beri buradayım. Fark ettim. Ya ben hiç dolanmadım. Ulaştırma Bakanlığı projem var. Onun tanıtımı için buradayım. Aynen. Uğramıştım belki ziyaret. Yok yok, doğru görmüşsün şey. Aysel Lider falan vardı. Onları görmüştüm. Yanına uğramıştım.
Burada mı? Oku ilk defa attım.
Tek nokta nasıl? Tek bir nokta koydu.
Şimdi bakıyorum geziyorum.
Hikaye istasyonu yapıyor.
Aşağı yapmıştım.
Kırmızı.
Herhalde nişan aldı amca. Göz rastgele attım tam orada ya.
Aynen.
Bir tane hikaye istasyonunda bir proje geliştirdik. Yolculuk esnasında ya da treni beklerken hikaye basıp orada hikayeyi yolculuk esnasında okuyabilirsiniz.
Tamam.
İlk prototip üretildi, onun da 8'lerinde çalışıyorduk falan. Üretildi, tanıtım bekliyoruz.
Biraz fazla zor olmuş.
Buraya yapıldı, tanıtımı. Sizi görünce de hemen selam vereyim. Teşekkür ederim.
Bagajda boyalarım var diyor. Bir baksın.
Çok fazla okula uğramıyorum ya. Hibrit olduğu için yarı online, yarı yüz yüze, 2 haftada bir okula gitme gibi bir durumumuz var. Ben 2 haftada bir Ankara'da gibiyim. Yok, Bartın. Aynen yakın.
Nasıl yapmıştık lan biz okuldayken, unuttum onu.
Onunla değil, şunlarla pat pat yapıp sonrasında şekil veriliyor.
Ha. Yok öyle yapmayacağım. Evet.
Biz de yine ilden ile gelmiş, sizin yanınızda
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çok mu aşağı? Peki.
Zaten koridorun sonunda sağ tarafta TC'de
Aşağıda bir tarafta.
Ben
Peki oradan aldığımızda nereye koyacağız? Bu arabayla gidecek, size arabayla getirecek. Bu arabanın içine getireceğiz. Var mı arabanız?
Benim kendi aracım var şu anda. Öbür araç birde geliyor.
Hatırladım bana bir şey öğretseydi.
Birde de öbür araç geliyor. Bizim katılımcıları getiriyor ya.
Tamam, ona atalım.
Onu atalım.
Yanına gelsin.
Aynen yanına yaklaştığından ona atalım.
Tamam.
Var. Merve nerede? Söyleyelim. Öyle yapalım. Aynen.
Bu kadar hatırlıyorum ya.
Ahmet Cemil bizim İlçe Gençlik Merkezi
Evet.
Aa, tamam.
Daire Başkanı. Yanındaki de Sosyoloji Müdürü Başkanı.
Evet, çok iyi. Dolu dolu güzel geçti. Çok sağ olun.
Siyah masaya koyuyorum değil mi? Bakın arkadaşlar, en güzel benimki oldu. En güzel benimki oldu değil mi? Bakın hepsini ama en güzel benimki. Çok istediğim gibi bir şey çıkmadı ama olsun. Görü. Kuruyunca gelip alacağım ben bunu. <laughs> Çek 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 şuraya falan.
Gelişiminin değil de bazı teknik aksamlarının Türkiye'de üretildiğini düşünüyorum. Türkiye'de bunu üreten arkadaşın eğer siber anlamda sağlıklı olmazsa o
Bu.
Gençler, Rıdvan bana şiddet uyguluyor. Bak tükürüyor. Ulan yürü git lan.
Boş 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 boş.
<laughs>
Dolar 15. Götümüzde don yok.
Ne? Rıdvan çok
Bana hala gelmiş YouTube videosu çekiyor. He.
<laughs>
Arkadaşlar bugün röportaj veremeyeceğim.
röportaj yapmak istemiyormuş. Şu anda fuardan çıktık.
Boş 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 boş. Dolar 15.
<laughs> Şu anda fuardan çıktık. Şey böyle nasıl desem, böyle bakanlıklar <laughs> var. Yani oğlum değil mi ama şerefsiz bu ibne ya. Fuardan <laughs> çıktık, tamam mı? Aa, böyle çok güzel şeyler var. Böyle dünya kadar şey veriyorlar size aynı anda. Hem de böyle sürekli böyle iş alanında üniversite öğrencilerine kesinlikle böyle işe yarar şekilde şeyler var. Staj programları falan oluyor. Oğlum çok uzağa gitme, mikrofon yok. Zaten az. Staj, oha! <laughs> Staj programları falan oluyor bayağı. Onlara başvuru falan yapıyorsunuz. Size iş teklifleriyle gelenler oluyor. Biz çoğu şeyi değerlendireceğimize <laughs> inanıyoruz.
Yok öyle bir şey oğlum. Yok öyle bir şey.
Çok faydalı bir şey oldu. Ayın 12'sine kadar açık burası. Anne gelmek isteyen gelebilir. Bu kadar.
Lan bugün 12'si zaten.
Bugün 12'si mi lan? Neyse bugün <laughs> bitiyormuş, gelmeyin artık yani, olmuyor. Bu videoyu da Allah bilir ne zaman atarım ben. Bu kadar. Başka da bir şeyimiz yok. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup arkadaşlarınıza paylaşın.
Neyse önemli değil buralar.
Ölmeyin. Lan beni göster, videoyu bitireceğim.
Şey göster, tanıtım günleri göster.
Lan beni göster, videoyu bitireceğim. <laughs> Böyle kameraman ta... Ölmeyin, hasta olmayın, bana lazımsınız. Burada neydi lan No 1'in sözü? Kendinize iyi bakın ya da bakmayın. Bu kimsenin onu değil, bunu da unutmayın.
Boş boş.
No respect fuck. Hadi görüşürüz, bay bay.